Hoş geldiniz Tuncay Bey.
Teşekkürler. Begüm. Begüm. Efendim baba.
Neredesin sen?
Evde.
Test sonuçlarını aldın mı?
Aldım.
Oğlum çatlatmasana adamı, söylesene. Senden miymiş?
Benim baba benim eşleşti.
Tamam. Bak, bundan sonra hiç kimseye bu konuda ağzını açmayacaksın. Anladın mı? Konu çok nazik. Hiç kimseyi incitmeden, kimsenin diline düşmeden. Anladın?
Anladım baba. Benim bir oğlum mu var şimdi? İnanamıyorum ya.
Oğlum yavaş. Yavaş, bir duyan falan olacak. Bana bak, doğru zemini hazırlamadan hiç kimseye bir şey söylemeyeceksin.
Merak etme, kimse bilmeyecek.
Aferin.
Neyi kimse bilmeyecek?
Sen burada mıydın hayatım?
Şimdi geldim. Sen kimle konuşuyordun? Neymiş o kimsenin bilmemesi gereken şey?
İşle ilgili.
Yeni bir otel falan mı?
Yok. Otel ama henüz kimse bilmiyor, açıklamadık. Çünkü daha net bir şey yok.
Ne olursa olsun hayatımızı değiştirecek müthiş şeyler yapacağına eminim. Ben hep senin yanındayım hayatım.
Teşekkür ederim.
Şu tahlil, babası kim testi?
DNA.
Heh, o tahlil bir olsun. Tahir Bey erkek torun diye yanıp tutuşuyor. Allem eder, kallem eder, çocuğu eve alırlar. E haliyle seni de tayinin konağa çıkar.
Elif bir şey söylerse başımız belaya girer biliyorsun değil mi?
Söyleyecek olsa çoktan söylerdi zaten.
Ha bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi anlayamadım şu an.
Bu ne demek şimdi?
Başka bir hesabı var demek. Nişanlın hakkında böyle konuşuyorum ama durum bu.
Ne oldu?
Antalya fotoğrafları.
Onları görmeye kalmadı zaten.
Hayır basına sızdırılanlar değil.
Kim gönderiyor?
Berkaycığım, çikolatalı süt yaptım sana. Seversin değil mi? Ha bakalım. İç biraz. Oh. Bakayım ne çiziyorsun? Ne kadar güzelmiş bu resim. Kim bu?
Babam.
Oğlum. Berkay. Ben geldim. Hani öpücük babaya gel.
Hani uykusu geldi biraz, o yüzden huysuzlanıyor. Yatırayım ben onu. Olur mu?
Tamam.
Gel bakalım.
Hadi uyu dinlen, tamam mı? Güzelce.
Tuncay Bey kahve yapayım mı size?
Olur.
Hop, otur bakalım buraya. Bunları da çıkaralım.
Annem gelmeyecek değil mi?
Gelecek. Gelecek.
Söz mü?
Söz. Söz, tamam mı? Hadi uyu sen şimdi. Gel.
Nesi var Berkay'ın, ben anlamadım. Hasta filan mı? Ha?
Yaşadıkları kolay atlatılacak şeyler değil. Hele ki 4 yaşında bir çocuk için.
Burada bir şeyler çizmiş. Kim?
Sizsiniz. Sizi böyle görüyor.
Beni. Ama niye ben onu korudum, kolladım, sahip çıktım, buraya getirdim. Beni niye böyle görüyor ki ben onu?
Anladığım kadarıyla annesinden hiç ayrılmamış. Siz de hiç yanında olmamışsınız. Psikolojisi çok iyi bir durumda değil. Ya sizin sürekli onun yanında olmanız lazım.
Ama ben ne yapayım? Ben elimden geleni yapıyorum zaten.
Hayatında hiç baba figürü olmamış bir çocuktan bahsediyoruz. Sabahları evden çıkarken onu öpüp akşam geri gelecek bir babaya ihtiyacı var onun şu anda.
Ama durumların karışık olduğunu biliyorsunuz. Yani şu test sonuçları bir çıksın o zaman.
Peki ya oğlunuz değilse? O zaman ne olacak?
Test sonuçlarının çıkması çok uzun sürmez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.